Oh vallahi Sıla pek iyi oldu geldiğimiz. Sağ olasın.
Teşekkür etmene gerek yok Narin. Ne zamandır aklımda benim de. Sen de çok yalnız kalıyorsun.
Aslında öyle. Ben de seninle onu konuşacaktım.
Sıkılıyorsun değil mi?
Ya öyle çok sıkılmak değil de. Mardin gibi değil işte. Orada en azından konu komşu, anamlar falan. Burada çok boş kaldım. Yani bir iş bulayım çalışayım diyorum ama <laughs> ne iş yapacağım onu bilemedim.
Doğumda yaklaştı ama yine sen bilirsin.
Ben de düşündüm. Aman ne bileyim işte.
Aslında burada birçok dernek var. İnsanlara yardım etmek için. Yaşlılar için, engelliler için, kimsesizler için, çocuklar için. Zaten bence herkesin yapması gerekli. İstersen ben bir liste çıkartayım. Sen hangisini kendine yakın hissedersen gidip konuşuruz. Olur mu?
Konuşuruz.
Konuşuruz tabii.
Ya Celil ne kadar çok şey aldık. Ne gerek vardı bu kadar şeye? Sanki ordu doyuracağız ha.
Ordu doyuracağız tabii. Sen bizim ailemizin ne kadar geniş olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Bak sen de onda haklısın ha. Bu ne Celil? Bak alma dedim, kaşla göz arasında gene aldın değil.
Ya 40 yılın başında bir şişe ha. Sen şimdi çatacak yer arıyorsun değil mi? Daha iyi geç de etleri hazırla şimdi.
Etleri sen hazırla da ben de aşağıda mangalı bulayım.
Tamam. Beda, bugün sen hiçbir şeye karışmayacaksın tamam mı? Her şeyi ben hazırlayacağım.
İyi. Sonra peynir ekmek yemeyelim de.
Beda, herkes parmaklarını yiyecek tamam mı?
Akşam ben çocukları da alıp size geleceğim. Hem abimle de konuşuruz.
İyi olur. Abin artık her şeyi hatırlıyor biliyor musun?
Sahi diyorsun. Çok şükür Allah'ıma. Maşallah. Ben biliyordum zaten. Abim her şeyin üstesinden gelir. Sıla ne oldu? Bir şey olmuş sana.
Sabah Mardin'e dönelim dedim. Terapi daha bitmemiş.
Nasıl bitmemiş? Niye yapıldı bu iş? Her şeyi hatırlasın diye. Hatırlamış işte, bitmiş.
Ben de öyle düşündüm ama.
Sıla, başka bir doktora görünse ya, hem sen de öğrenirsin neymiş ne değilmiş.
Bilmiyorum Narin. Dur bakalım.
Ya neye duracağız?
Belki Boran istiyor. Bilmiyoruz ki.
Doğru diyorsun. Öyle durduk yere gitmeyeceksin de denmez ki.
Denmez tabii. Hadi kalkalım.
Boran arıyor. Efendim?
Dışarıda mısın? Müsait değilsen...
Yo, Narin'leyim.
Ha, iyi, selam söyle. Ne oldu? Dilan gitti mi?
Nereye?
Zeynep'e gidecek diye konuşmaya.
Unuttum. Tamam, ben şimdi Dilan'la konuşurum, sonra da Zeynep'i ararım.
Tamam. Ben de konuşurum istersen Zeynep.
Olur. Görüşürüz. Senin işin var mı? Önce beni bıraksınlar mı?
Yok canım, ne işim olacak, olur tabii.
Şirkete mi Sıla Hanım?
Hayır.